Et-Dersül Hamise Aşar 15. Ders. El Feteyatü, genç kızlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Zeynebu, Zeynep ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatü. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin de üzerinize olsun. Men entünne ye ehavatu. Siz kimsiniz ey kız kardeşler? İhdahünne, onların biri, nahnu benatü şeyhi Abbasin. Biz Şeyh Abbas'ın kızlarıyız. Zeynebu, Zeynep, ehlen ve sehlen ve merhaben. Merhaba, hoş geldiniz. Ümmükunne üstezeti. Sizin anneniz benim öğretmenimdir. Keyfe haluhe. Nasıldır onun hali? İhdahünne, onların biri, hiye bi hayrin velhamdülillahi. O hayırdadır. Allah'a hamd olsun. Zeynebu, Zeynep, eyne hiyel âne. O nerededir şimdi? İhdahünne, onlardan biri, hiyel âne fir riyadu. O şimdi Riyad'dadır. Zeynebu, Zeynep, mete zehebet. Ne zaman gitti? İhdahünne, onların biri, zehebet kable üsbü'in. Bir hafta önce gitti. Zeynebu, Zeynep, men zehebe me'aha. Kim onunla birlikte gitti? İhdahünne, onların biri, zehebe me'aha ehune İbrahimu. Onunla birlikte erkek kardeşimiz İbrahim gitti. Zeynebu, Zeynep, keyfe halukunne. Nasıldır sizin haliniz? İhdahunne, onların biri, nahnu bi hayrin velhamdülillahi. Biz hayırdayız. Allah'a hamd olsun. Fi eyyi medresetin entunne. Siz hangi okuldasınız? İhdahunne, onların biri, nahnu fil medresetil mütevessidati. Biz orta okuldayız. Zeynebu, Zeynep, mete ihtibarukunne. Ne zamandır sizin sınavınız? İhdahunne, onların biri, ihtibarune ba'de şehrin. Bizim sınavımız bir ay sonradır. Zeynebu, Zeynep, ezehebtünne ilel medresetil yevme. Bugün okula gittiniz mi? İhdahunne, onların biri, neam, evet, zehebne ve reca'ne. Evet, gittik ve döndük. Temerin, alıştırmalar. Ecib an es'iletil atiyeti. Gelen sorulara cevap ver. Vahid, 1. Men Entunne, siz kimsiniz? Nahnu benatu şeyhi Abbasin. Biz Şeyh Abbas'ın kızlarıyız. İsnen, 2. Eyne ümmükünne? Anneniz nerededir? Hiye fir Riyad. O Riyad'dadır. Selase, 3. Eyne beytükünne? Eviniz nerededir? Beytuna garibun minel medari. Evimiz havaalanına yakındır. Erba, 4. Eyne ehukunne? Erkek kardeşiniz nerededir? Zehebe ma'a ümmine iler Riyadı. Annemizle beraber Riyad'a gitti. Hamse, 5. Eyne medresetekunne? Nerededir sizin okulunuz? Medresetune garibetun minel beyti. Okulumuz evden yakındır. Sitte, 6. Ezehebtünne ilel medreseti liyevme. Bugün okula gittiniz mi? Neam. Zehebne ve rece'ne. Evet, gittik ve döndük. İsnen, 2. Ennis el mübtede fi kullin minel cümelil atiyeti. Gelen cümlelerin her birinde müptedayı dişileştir. Misalün, bir örnek. E entum dullabun. Sizler öğrenciler misiniz? E entunne dalibatun. Sizler bayan öğrenciler misiniz? Vahid, 1. E entum müderrisune. Sizler öğretmenler misiniz? E entunne müderrisatun. Sizler bayan öğretmenler misiniz? İsnen, 2. E entum edibbaun. Sizler doktorlar mısınız? E entunne tabibetun. Sizler bayan doktorlar mısınız? Selase, 3. E entüm ihvetun Hamidun. Sizler Hamid'in erkek kardeşleri misiniz? E entunne ehavetun Hamidin. Sizler Hamid'in kız kardeşleri misiniz? Erba, 4. E entüm müslimune. Sizler Müslümanlar mısınız? E entunne müslimatun. Sizler bayan Müslümanlar mısınız? Hamse, 5. E entüm e'mâmü Mahmudin. Sizler Mahmud'un amcaları mısınız? E entunne ammatun Mahmudin. Sizler Mahmud'un halaları mısınız? Sitte, 6. E entüm ebnâül müdiri. Sizler müdürün oğulları mısınız? E entünne benatül müdiri. Sizler müdürün kızları mısınız? Seba, 7. E entüm âbâ'ut tullâbi. Sizler öğrencilerin babaları mısınız? E entunne ümmehâtut tullâbi. Sizler öğrencilerin anneleri misiniz? Selase, 3. Havvil Et-damira fi kulli minel cümelil atiyeti kema huve muvaddahun fil misali. Örnekte açıklandığı gibi gelen cümlelerin her birini çevir. Misalun, bir örnek. Eyne beytüküm ya ihvanu. Nerededir sizin eviniz ey erkek kardeşler? Eyne beytükunne ya ehavatu. Nerededir sizin eviniz ey kız kardeşler? Vahid, 1. Eyne ehukum ya ihvanu. Nerededir sizin erkek kardeşiniz ey erkek kardeşler? Eyne ehukunne ya ehavatu. Nerededir sizin erkek kardeşiniz ey kız kardeşler? İsnen, 2. Eyne medresetekum ya ihvanu. Nerededir sizin okulunuz ey erkek kardeşler? Selase, 3. Mete ihtibarukum ya ihvanu. Ne zamandır sizin sınavınız ey erkek kardeşler? Mete ihtibarukunne ya ehavatu. Ne zamandır sizin sınavınız ey kız kardeşler? Erba, 4. Ehâze ammüküm ya ihvanu. Bu sizin amcanız mıdır ey erkek kardeşler? Ehâze ammukunne ya ehavatu. Bu sizin amcanız mıdır ey kız kardeşler? Hamse, 5. Ebeytüküm garibün ya ihvanu. Sizin eviniz yakın mıdır ey erkek kardeşler? Ebeytükunne garibün ya ehavatu. Sizin eviniz yakın mıdır ey kız kardeşler? Sitte, 6. Fi eyye şehrin ihtibarukum ya ihvanu. Hangi aydadır sizin sınavınız ey erkek kardeşler? Fi eyye şehrin ihtibarukunne ya ehavatu. Hangi aydadır sizin sınavınız ey kız kardeşler? Erba, 4. Da' fil emakinil haliyeti fîmâ yeli damiren münasiben lil muhatabi. Muhatap için münasip bir zamiri gelen boş yerlere koy. Ente, sen, entüm, siz, bunlar erkekler için. Enti, sen, entünne, siz. Bunlar ise dişil için. Vahid, 1. E ente müslimun, sen bir Müslüman mısın? İsnen, 2. E enti meridatun, sen bir hasta mısın? Bayan için. Selase, 3. E entünne tabibetün, siz doktorlar mısınız? Bayanlar için. Erba, 4. E entüm tüccarun, siz tüccarlar mısınız? Erkekler için. Hamse, 5. E enti bintül müderrisi, sen öğretmenin kızı mısın? Sitte, 6. E entünne ehavâtü Abbasin. Siz Abbas'ın kız kardeşleri misiniz? Seba, 7. E entüm dullâbun. Siz öğrenciler misiniz? Erkekler için. Hamse, 5. Da' fil emâkinil haliyeti fil cümelil atiyeti damiran muttasilen lil muhatabi. Muhatap için muttasıl bir zamiri gelen cümlelerde boş yerlere koy. Bunlar erkekler için ke, senin, küm, sizin, dişiler için ki, senin, kunne, sizin. Vahid, 1. Eyne beytüküm ye ihvanu. Nerededir sizin eviniz ey erkek kardeşler? İthnen, 2. Ehâze kitâbüke ya Hamidu. Bu kitap senin midir ey Hamid? Selâse, 3. Saatüki cemiletün ya Leyla. Senin saatin güzeldir ey Leyla. Erba, 4. Men ebukunne ya ehavatu. Kimdir sizin babanız ey kız kardeşler? Hamse, 5. Mesmüki ye seyyideti. Senin ismin nedir ey hanımefendi? Sitte, 6. Mesmüke ye seyyidi. Senin ismin nedir ey beyefendim? Seba, 7. Ümmükunne fil beyti ye benatu. Anneniz evde mi ey kızlar? Semaniye, 8. Ma esmaukum ya ihvanu. Sizin isimleriniz nedir ey erkek kardeşler? Sitte, 6. Da' fil emâkinil haliyeti fîmâ yeli damiran münaseben lil mütekellimi. Konuşan için gelen boş yerlere münasip bir zamir koy. Bunlar ene, ben, nahnu, biz. Vahid, 1. Ene müslimun, ben Müslümanım. İsnen, 2. Nahnu müslimune, biz Müslümanız. Selase, 3. Ena müslimatun, ben Müslümanım. Bayanlar için. Erba, 4. Nahnu müslimatun, biz Müslümanız. Bayanlar için. Hamse, 5. Nahnu benatül müdiri, biz müdürün kızlarıyız. Sitte, 6. Enebnül müderrisi, ben öğretmenin oğluyum. Seba, 7. Nahnu dullabun, biz öğrencileriz. Seba, 7. İkra vektüb, oku ve yaz.
Vahid 1. Zehebe ebi ilel Gahireti kablel üsbü'in. Benim babam Kahire'ye bir hafta önce gitti. İsnen 2. Mete harecte minel fasli ya Muhammedu. Ne zaman sınıftan çıktın ey Muhammed? Haractu ba'det dersi. Dersten sonra çıktım. Selase 3. Zehebtü ilel mescidi kablel ezani. Mescide ezandan önce gittim. Erba 4. Mete zehebe ammuki ile Riyadı ya Aminetu. Amcam ne zaman Riyad'a gitti ey Amine? Zehebe kable şehrin. Bir ay önce gitti. Hamse 5. Ebe'de salati zehebte ilel med'ami. Lokantaya namazdan sonra mı gittin? La, hayır. Zehebtü kable salati. Namazdan önce gittim. Eyne zehebte ya ahi? Nereye gittin ey erkek kardeşim? Eyne zehebtüm ya ihvani? Nereye gittiniz ey erkek kardeşlerim? Eyne zehebti ya uhti? Nereye gittin ey kız kardeşim? Eyne zehebtünne ya ehavati? Nereye gittiniz ey kız kardeşlerim? Ene zehebtu. Ben gittim. Nahnu zehebne. Biz gittik. El kelimatül cedidetu. Kable, önce, ba'de, sonra, keyfe, nasıl, mete, ne zaman, el üsbu'u, hafta, eşşehru, ay, el ezanu, ezan, es-salatu, namaz, rece'a, döndü, et-demairul münfesilatu, ayrık zamirler. Huve dalibun, o öğrencidir. Hum tullabun, onlar öğrencilerdir. Hiye dalibetun, o bir bayan öğrencidir. Hunne dalibetun, onlar bayan öğrencilerdir. Ente dalibun, sen bir öğrencisin. Entüm dullabun, siz öğrencilersiniz. Enti dalibetun, sen bir bayan öğrencisin. Entunne dalibetun, siz bayan öğrencilersiniz. Ene dalibun, ben bir öğrenciyim. Nahnu dullabun, biz öğrencileriz. Ena dalibatun, ben bir bayan öğrenciyim. Nahnu dalibatun, biz bayan öğrencileriz.